Yine Fransa Paris'ten hayırlı Ramazanlar diliyorum. Fransa deyince tarihten aklımıza Franklar geliyor. Eh, biliyor musunuz, bizim dünya uzun asırlar boyunca bütün batılı Avrupalılara, Katoliklere Frank diyordu. Bundan dolayı işte eşyasına alafranga, işte hastalıklarına frengi, işte üzümüne frenk üzümü diyordu. Yani İngiliz, İspanyol, İtalyan fark etmiyor. Hepsi Frank'tı bizim dünyanın insanları için. Nasıl Osmanlı'nın bütün farklı Müslüman milletlerine Avrupalı halk uzun süre Türk diyordu hepsine. Bunun gibi. E, bu Frank, alafrank algısı nereden gelme? Haçlı seferlerinden gelme. Yani dünya tarihini inanılmaz bir şekilde değiştiren, Doğu'yla Batı'nın o etkileşimini sağlayan Haçlı Seferi'ydi. on birinci asrın sonunda oldu ve bu Fransa'da oldu. Baştan sona Fransızlar var. Ordunun ana omurgası Fransızların düzenli orduları. Fransa'nın farklı farklı düklerinin orduları, derebeylerinin orduları katılmıştı. Hatta ilk e, Kudüs'te kurulan Katolik Krallığı'nın başındaki de burada Godfrey de Bouillon denen bir isim. E, o da Fransızdı. E, büyük kıyım yapmışlardı. Haçlılar barbar bir dünyadan gelen barbarlardı açıkçası. Dörtte bir Yahudi'yi öldürmüşlerdi burada. Yol boyu da bulduklarını öldürmüşlerdi. Farklı milletten olanları da. Kudüs'te de zaten tarih kayıtlarına geçen e, en acı olaylardan birini yaşatmışlar. Bütün Müslüman ve Yahudileri Kudüs'te öldürmüşler. Rumları da Ortodoks'u da yasaklayıp zorla Katolik okullarına çocuklarını götürmüşler. Kiliselerini Katolik kiliselerine çevirmişlerdi. Ama doksan yıl sonra Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü geri aldığı zaman bakar mısınız? Müslümanların belleğinde yaşattığı acılar dururken medresede belki gençlere, çocuklara bu acı olay anlatılan baş isim, bu ilk Kudüs kralı mezarına dokunulmadı, biliyor musunuz? Ben işte Kudüs'e gittiğim zaman Kıyame Kilisesi'nin altında ilk gittiğimde bir çizgiyle bir işaret vardı. Bu ne dedim? Dediler ki burası ilk Kudüs kralının bir zamanlar mezarı varmış. Detayını bilmiyorlardı. Sonra da araştırdım ki bin sekiz yüzlü yılların başında Kıyame Kilisesi, Hristiyanların en önemli kilisesi yanmıştı bir bölümü. Dönemin otoritesi Osmanlı'ydı. Zamanın padişahı da ikinci Mahmut. Kıyame Kilisesi'nin içindeki beş Hristiyan mezhebinden Rumlara, Ortodokslara restorasyon işini vermişti. Onlar da kendi belleklerinde kötü hatıralar olan bu Katolikleri, Haçlıları e, ait ne kadar iz varsa silmeye çalıştılar. Bu arada bu ilk Kudüs kralının da mezarını yok ettiler. yedi yüz yıl boyunca farklı Müslüman otoriteler Godfrey'in mezarına dokunmadıkları halde. Evet, bugün Avrupa'ya geliyoruz, Amerika'ya gidiyoruz, Kanada'yasına kadar.
Batı dünyasında birlikte yaşamı görüyoruz. Gıpta ediyoruz bu barışçıl ortama. Dünyanın bütün renklerinin bir arada olduğu bu birlikte yaşama. Halbuki bu Avrupa için çok çok yeni. Yani ötekine müsaade etmeyen Batı dünyası asırlarca sürdü. Fakat biz bugünkü nesiller olarak böyle uzun bir tarihe şahit olmadık. Bilakis tam tersi olarak da İslam dünyası bin yılı aşkın ötekiyle birlikte yaşamın merkezleriydi. Yani Haçlılar geldiği zaman Müslümanlar daha yeni yeni nüfus olarak Hristiyanları geçmişlerdi. Bir devlet otoritesi altında her inancın birlikte barış içinde mahallelerinde yaşaması, konu komşulukla Müslümanların işte inançlarını iyi bir performansla sergilemelerine bırakılıyordu. İnanç müesseseleri vardı. Hani Osmanlı'da tarikatlar gibi. Böylece bir rıza yoluna bırakılıyordu. Böyle Müslüman olunuyordu. Katolik bir bayan var, Lüsyan Hanım. E, Münevver Ayaşlı Dersaadet kitabında da anlatır. Bir gün diyor bu e, Katolik bayanla diyor elli yıldır da İstanbul'da yaşıyor. Bir dergahın önünde durmuştuk. Bu Sümbül Efendi, Merkez Efendi olabilir, Ebu Vefa olabilir İstanbul'da. Durduk. Küçük camisine bakarak dergahın, Münevvercim biliyor musun? İnsanlar, halklar zannediyor ki bu kadim Hristiyan beldeyi en sonunda İstanbul'a çeviren, bu şehri İstanbul dedirten, bu ufku kaplayan büyük camiler, Fatih Sultanahmet, Süleymaniye, Şehzadebaşı camiler gibi zannediyor da asıl gerçeği söyleyeyim mi? Bu küçük mescitlerdir diyor, bu toplumu diyor. Çünkü diyor İslam'ın aydınlık yüzünü, birebir sohbet ortamları, sosyal ihtiyaçlarını karşılama, hastasına tabip yetiştirme, açına yiyecek götürme, uzun sabırlı bir dönemle işte bu mekanlar sevdirdi. Yoksa siyasi falan arena değil demesindeki hakikat gibi. Hatta şöyle bir anekdot anlatılır. Ee, ne ilginç değil mi? Kemal abi bilir yani. Elimde mikrofon, Boğaziçi'nin her semtini anlatırken bugün dünyanın dört bir yanına toz misali, tohum misali dağılmışız. Ben de şimdi Fransa'dan Boğaziçi'nden bahsediyorum. Benim adıma ilginç bu. Yahya Efendi türbesi var ya, Sultan Süleyman'ın süt kardeşi olan o Hazretin dergahını bir Rum çoban, Balaban ismindeki bir çoban izlerken gıpta ediyormuş böyle. Hocaların etrafında halelenmiş huzur ortamını. Bir gün e, otlattığı koyunlar kaçmış e, dergahın bahçesine. Tam o sırada bahçede Hazretle karşılaşmış. Heybetinden biraz titremiş. Buyurun delikanlı, ne aramıştınız diyor. Efendim koyunlarım kaçtı da sen hele oturuver, benim e, talebeler bulurlar diyor. Bir yandan da işareti çakıyor e, talebelerine ikramlık bir şeyler getirin diye. Sofra kuruluyor. Sofraya bal geliyor, tereyağı geliyor, nan geliyor. Nan, nan kör.
Ekmek, ekmeğe körlük. E, Farsça, Kürtçe ekmek demek. İsminiz neydi diyor delikanlı. O da diyor ki efendim adım Balaban. Aa diyor işte mumlu bal, tereyağı, taze nan. İster yağ ban, ister balaban diyor yani. Evet, böyle Sultan Süleyman'ın kapısında e, olmaya can attığı Yahya Efendi'nin bu mütevazilikle e, o gençle ilgilenmesi orada yazardı dergahta, bahçede mezarı bulunanın hikayesi bu diye, o çobanın, Rum çobanın. İşte böylece bizler böyle farklı mizaçlar, simalara sahibiz. Ya bundan dolayı Amerika'da bizleri gördüğü zaman Rum, Ermeni, Yahudi, Orta Doğu'nun, Balkanların, ne bileyim Osmanlı coğrafyasındaki farklı milletlerin mezzetmiş hali olarak bizleri karıştırıyorlar ya. Kitaplar hepsi bir yana, yani bizler Orta Asya'daki ilk dedelerimiz gibi kalmadığımızın en büyük göstergesi fiziki yapılarımız. Bu da geçmişte ötekiyle birlikte yaşamın, e, konu komşunun Rum, Ermeni, Yahudi olmasının e, bizim büyük bir mirasımız olmasını ama serüven Batı ile Doğu arasında çok farklı işledi. Batı yozlaşmış din anlayışını referans olarak bırakınca ötekiyle yaşama kavuşabildi. Katolikliğin o sert bakışını bıraktı. Bizim dünyada da bütün İslam dünyasına sert seküler rejimler, yani İttihat Terakki'nin iktidara gelmesi ve Ermenileri göndermesiyle birlikte de bu sefer tüm İslam dünyasındaki ulusçu laik devletler sebebiyle ötekilerin ekseriyeti kovuldular ülkelerinden. Bin yılı aşkın süren bu miras bizim gibi dünyaya gözünü açanlar tarafından hiç görülmedik bir tablo olarak karşımıza çıktı. Ben bunu çok önemsiyorum. Biz bu gördüğümüz enstantanelerin bizim uzun bir mirasımız olduğunu ve inancımızın da buna salık izin verdiğini bilelim. Peki, iyi akşamlar, iyi Ramazanlar.